Hadi gelin çocuklar. Babalar günün kutlu olsun.
Ha. Ay. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hediyeyi sonra. <laughs>
<laughs> Sağ ol oğlum.
Babalar günü kutlu olsun.
Allah, senin de babalar günü kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah sağlıklı, mutlu bir ömür
Babalar günü.
Babalar günün kutlu olsun oğlum.
versin. Sağ olun.
Babalar günü kutlu olsun.
Sağ ol.
Sen de kutla.
Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Al dede, babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Elini öpsene dedeni.
Hani ey.
<laughs>
Yok böyle kaçmak yok. Böyle kaçmak yok.
Babalar günü kutlu olsun dede.
Teşekkür ederim kızım. Oh, benim minik tatlım.
Enes.
Babalar günü kutlu olsun baba.
Hadi bakalım babanıza da.
Dedenize hediye de babanıza yok değil mi? <laughs>
Ya.
Ay.
Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Deniz'in hediyesi. Aç, açsana bakalım.
Hı?
Aç aç.
Aslında ayakkabıyı ben seçtim.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Harika, renklisiniz. Ayakkabıyı da aç bakayım.
Babamın cepli giydiği için anne tişörtleri hep cepli.
Bu da cepli mi?
Ha, o da cepli.
Tabii canım cepli.
Aha.
Bakayım.
Biz her sene cepli alıyoruz oğlum.
Özellikle cepli alıyoruz ki çünkü babam
Hiç sorma. Cepli de biraz zor bulunuyor.
O da merak ederdi ama.
Dur açsın açsın ya.
Ha.
Çocuk Allah Allah merak etmiş ha.
Biliyorum onu. Ben zor bulmuyor da ben onu bir seçtim. Onu bir çorapla dene de baba.
Efendim?
Onu bir denersin de olmazsa değiştiririz dedim bunu. Fişi bizde
Hmm.
Aa, harika.
zaten.
Kaç numara bu?
şimdi biliyorum onları babamın.
Çok güzel.
Baba 42.
42.
Ortopedik.
De bazen şey uymuyor ya sen söyle. Kalıplar uymuyor ya.
Ha.
Kalıplardan değil, ayağındaki o kemik
Kemik
Ya o zaten o
İşte bilerek hani
büyümesinden dolayı.
yüzden kafasını şey ya açık alıyorum da.
geniş aldık o şeyi. Taraklı aldık ama bilmiyorum.
En güzel bizim bundan sonra giyebileceğimiz ayakkabı türleri öyle olur. Başka türlü olmaz.
Çünkü babam hep ayakkabıdan sıkıntı yaşıyor.
Ver poşetleri oğlum. Teşekkür ederiz çocuklar.
Güle güle
Reklam olmasın.
Size teşekkürler.
kullansın.
Reklam olmasın.
Gel.
Allah hiç kimseyi sevdiklerinden ayırmasın.
Amin.
Amin,
Allah
Amin.
amin.
sağlıklı huzur versin.
Amin. Bütün babaların babalar günü kutlu olsun.
Evet, bütün babalar babalar gününü kutluyoruz.
Evet.
Yani hani
Ben de bütün babaların babalar gününü kutluyorum. Bütün evlatlara da şunu diyorum. Babalarınızın değerini bilin.
Benim babam yok.
Babam olmadan artık ölüyor.
bir de hani baba olamayıp da abi olup da çocuklarına hani kardeşlerine sahip çıkanların da babalar günü kutlu olsun.
Evet. Evet.
Yani.
Aynen öyle. Ay, abilik yapan çok oluyor.
Gel anne.
İyi.
Deniz onu bırak anneciğim.
İsmail Bey, çok iyisin.
Efendim.
Baksana ne bileyim.
Ayağım buz gibi.
<laughs>
Baba dün kramp girmiş, biz duymadık biliyor musun?
Hiç duymamıştı.
Hiç duymadık. Vallahi hiç duymadım ya.
Hı.
Ben dün belirli saatten sonra bir uyumuşum.
Çoktan da girmemişti ama.
Aylardan beri, çoktan beri iki ayağıma bir vurmadı.
Evet.
Birine vuruyor da. İkisine bir vurunca kalkamadım.
Ne kadar sallanıyor.
Kalksam.
Fırat uyanmış.
He?
Biz uyanmıyor.
Ha, Fırat uyandı geldi.
Fırat uyandı da sonradan işte.
Biz duymadık.
Ben orada üç tane
He.
Normalde duyardım ama vallahi duymadım.
anne. Ben normalde orada üç tane hırsız olduğunu sandım bir anda hiç
Ya duysan ne yapacaksın ki?
Bir şey yapamam.
Fırat ne yapıyor ki?
Yani
Hiçbir şey
Baba
yapacak bir şey yok.
yap.
Ben de bir şey
magnezyum
Oğlum.
yapamıyorum.
kullanamıyorsun değil mi?
He?
Magnezyum kullanamıyorsun değil mi?
Magnejik mi?
Magnezyum.
Magnezyum yani şey vitamin.
Yasak magnezyum.
Ya doktora
Yok canım, onlar senede bir kere mi iki kere mi de şey yapıyorlar ya.
Babişko benim orada galiba yanlış.
Vitamin değerlerini ölçüyorlar.
Nerede?
Hani o şey diyorlar ya, magnezyum diyorlar ya.
Ama ne ya, kreatin mi diyor?
Yanlış değil mi?
Kreatin değil ya. Bir şey var. O bazıları
Evet, yanıtılırsa.
Deniz.
eksik oluyor.
Hı hı.
işte bunda
Ha sen çık oğlum dışarı oyna hadi.
o değil de bir
Geç anneciğim, ben kızım.
Ya canı sıkıldı iyice.
başka bir şey değerler düşük. Ondan dolayı da olabiliyor.
Ya bir de şey, ilacın verdiği şey var.
İstiyorsan bisiklete gidebiliriz.
İlacın yan etkilerinde yazıyor ya zaten. Yapıyor. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir.
Aynen öyle. Ya, o demek ilacın yan etkisi oluyor. Ben magnezyum eksikliği mi diyorum?
Az dur. Az bir dakika.
Biliyorum biliyorum ama burada.
Yok yok.
<laughs> Yani her şeye oturdum.
Ha. Şunları şey yapma.
<laughs> Kumanda.
Ne
Kendine.
Telefonlar, kameralar şurada böyle.
yapayım ya? Ay
Babacığım ne arıyorsun?
boy kısa olunca.
Enes dondurmaya bak.
Elleme anneciğim.
Şimdi ilerleyen zamanlarda daha sabah erken biz.
Daha erken saat, dur bir. Anca kahvaltı ettik.
Anne sarmaları doldurmuşsun.
O bir şey yemedi ki.
O hiçbir şey yemedi.
Evet.
Evet doldurdu anne senden sonra hemen doldurdu.
Eline sağlık.
Neyi?
Çalıştı.
Şey dolma şeyleri yaprak sarmasını.
Hmm.
Ha, azıcık daha şey var içim biraz daha sarayım da. Pişiririm onu.
Anne bir daha saracağım.
Ha?
Akşam sararız birlikte ya. Akşam için.
Pişiririm ya bugün. Bugün ne yiyeceğiz?
Sararız.
Ne çıkartayım?
Yaparız bir şeyler ya.
<laughs>
<laughs> Yaparız ya. Yemek yapmak.
<laughs>
Ne dedikodusu yapıyorsunuz?
Biz kendi aramızda konuşuyoruz.
Babalı kızı biz duymuyoruz.
Evet, bir şey yok, bir şey yok. Tamam değil mi?
O sıcak mı?
Çok cadı cadı. Sıcak baba ya.
Ha, onun ayakları sıcak canım.
E sizin yanınızdaki hangi kedi yattı? Hiçbir kedi yatmadı.
Bugün
Gece şey geldi.
Prenses.
Sizin odadan çıktıktan sonra prenses benim
Prenses çıktı bizim odada.
gece miydi o?
kafama yattı.
Yok ya sabah da güzel değil mi?
Saçlarını kafasını sokuyor saçlarıma.
Geceydi o. Şeydi sabah kovdu.
Bir de gücü var ki Emine. Emoş bir de gücü var böyle kafama itikleyip duruyor.
Ya. Bize hiç gelmedi anne o.
Yani saçlarımın arasına sokacak kafasını öyle yatıyor.
Küçük geldi. Sürekli küçüğü attık aşağıya. Yani şey yaptık.
Küçüğü biz alıştık artık umursamıyorum ben.
Zaten. Yok anne nasıl uyutuyor sizi?
<laughs>
Uyutmaz ki.
Yok uyutmaz değil. Uyuyoruz da.
O uyumuyor ama.
Ben şimdi böyle uyuyorum. Ona bir bakıyorum buramda yatıyor.
Bir
Uyumuyor baba.
Onu şimdi uyusun diye de bir şey de dönemiyorum da edemiyorum da.
yatmıyor ki.
Ama bakıyorum en sonunda böyle şey yapıyorum. O gidiyor azıcık aşağıda gene yatıyor.
Ya kafamızda yatıyor, ya aramızda yatıyor.
Ha, yatıyor. Yok. Bizimki hep oyun oynadı bu gece. Hep oyun oynadı.
Heh,
Yok hep oyun
Zıplıyor, hopluyor,
hı.
oynuyordu oğlum.
ısırıyor.
Ya ayak ucumuzda yatıyor. He, aynen öyle. Bir de ayaklarla oynamayı çok seviyor.
Uyusun diye birazcık boynunu şey yapayım. Yok. Ha. Bu sefer daha çok oyuna çevirdi işi.
Hı hı, yok yok.
Dedim ne?
Ben yorganın altına sokuyorum onu.
<laughs>
Öylece uyuyor. Yoksa oyun oynamak için sabaha kadar oyunu oynuyor.
Hiç uyumaz. Ha. Anne oturdu vallahi sabaha kadar.
Aynen öyle.
İyi diyorum sarı kedi ona kısılamadı.
Paşam amcan nerede? Bir bak bakayım.
Amca.
Bayağı da rüzgar esiyor.
Ya geliyor ya.
Eski güzel değil mi?
Amcam odasında ya.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Biliyor musun? Burayı açtığı zaman da oldu.
Hmm.
Yok şöyle böyle de esiyor. Hocam açık ya şimdi.
Hı hı, baba ceylan yapıyor bayağı. Ama bir de baba sen bahçede de çok terliyorsun.
Ben buna diyorum kemiklerim yok şey yapıyor. Ya bu ceylan insanı var ya,
<laughs>
Oo.
en kötü şey ceylanmış yani.
Doğru.
Bu buzda.
Kemiklerim ağrıyor, kemiklerim. Kemik erimesi oldum.
Böyle sen kaldın mı?
<laughs>
Daha çok yerin ağrır sen merak etme.
Ben diyorum zaten bunu. Ben diyorum.
Ben hiç anlamıyorum Murat. Vallahi ben sıcağı zaten sevmiyorum.
İşte onu diyorum.
Anlamadığın için zaten bu hale geliyorsun ya.
İşte diyorum ya ben sıcağı
Anlasan gelir misin?
Her yer açık çünkü.
sevmiyorum.
Rüzgar bayağı yapıyor ama benim
Ben hiç sevmiyorum
Ben havada oturuyorum da
hoşuma gidiyor burada.
sıcağı.
arkama vuran, çünkü terliyim ya, vuran ufak bir şeyi bile hissedebiliyorum, üşütüyor çünkü.
Hı?
Ama sen hiç oralı değil.
Ben sapasağlamım. Ben sağlıklıyım. <laughs> Onun için hiçbir şey yok.
Tamam işte. Lan onun için zaten her sene 2 kere 3 kere check-up yapılıyor ya. Oram ağrıyor, gidiyor bakıyorlar bakıyor bir şey yok.
<laughs>
Buram ağrıyor, gidiyor bakıyor, yok onu çektir bunu çektir bakıyor, yok bir şey diyor. İlla ki sen de diyorsun ki bir hastalık bulun bende.
Ama bak hayır öyle değil. Kalp doktorlarından şikayetçiyim. İki tane doktora gittim. İkisi de bakmadılar. Ya işte rahatsızlığım var diyorum.
Bak şimdi ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Doktor ne kadar bakarsa baksın göremez. Sana ultrason çektirecek, röntgen çektirecek, ondan sonra tomografi çektirecek veya MR çektirecek, bulacak. Doktor neyi bulacak?
Şey, hayır şey çektiler ya neydi o?
İçine bakıp da bulacak hali yok ya.
Bir şey çekme.
Ultrason çektiler ya.
Ultrasonu
Neye bakmışlar? Damar tıkanıklığı var mı diye bakmışlar. Ya benim damar tıkanıklık demedim ben size. Benim bu ayaklarımda ağrı var. Şeylerime bakın.
ya bak şimdi. Bu adam damar, kalp, bak şimdi hayır.
Varis var mı diye baksınlar.
Ha.
Varis zaten gözüküyor ya burada var mı yok mu diye. Kalp damar diyor. Damarlarında hiçbir şey yoksa sana yapacağı bir şey yok ki.
Yok Allah'a şükürler olsun. <laughs> Yok.
Sen ne söylersen söyle.
Rahmetli Abdullah abim gibi hastalık hastası.
He.
<laughs> Yok be öyle bir şey değil. Bak Ayşe ablam da öyle.
Yok ya.
Aynı Abdullah abim gibi Ayşe ablam da öyle.
Ya Ayşe öyle.
Ha?
Vallahi Ayşe ablam da çok şey panik.
Bursa'daki öyle.
Ya.
Ha, acık bir rahatsızlık oldu ama o çok ameliyatlar, çok şeyler geçirdiği için.
Ay başına gelirler.
O biraz
Gelsinler ya.
Gelecek de birkaç gün durup dönecekler.
ayın 28'inde, ayın 28'inden sonra çıkacaklar işte değil mi?
Ha.
Ankara'dan.
Kimler gelecek?
Şey, Remzi amcalar Bursa'dan.
Bursa'dan.
Eymen'in şeyi kontrolü var.
Eymen nerede?
Eymen de geliyor.
Eymen gelecek mi?
Hı hı.
Geliyor mu Eymen de büyüdü?
Eymen'in kontrolü var.
Eymen de büyüdü.
Onun peşine Ayşe'nin kontrolü var. Ayşe kontrolü olduktan sonra buraya gelecekler. Amcasının hanımı şey ya, kanser ya, çok kötü düştü.
Ya.
Biz de gideriz bakmaya.
Ay.
Ay.
Bugün cenazeye gidemedik ha.
Nereye geldi? Ha?
Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Amin.
Tanımıyorum ama ne?
Emoş artık yaşı var teyzenin.
Hı hı.
Bir de çoktandır yoğun bakımda.
Anladım.
Çoktandır. Geçen seneden bu yana.
Evde şimdi galiba ya.
Hadi ya, bir senedir.
Ha? Şimdi evdedir. Hı. Bu geçen seneden bu yana kadıncağız bayağı kötü.
Doğrudur.
Yapacak bir şey yok.
Allah'ım sağlık versin.
Allah acil şifalar versin.
Amin.
Bütün
Amin.
Tamam.
hastalarımıza.
Amin. Amin.
Abi.
Amca da o kadar şen şakrak ki, o kadar harika bir amca ki.
Oo.
<laughs> İsmail çok seviyor onu, o da İsmail'i sever.
Onların içinde çok iyi. En iyisi. Yani konuşma olarak, konuşma üslubu olarak, oturmasını kalkmasını bilme yönünden konuşma, her şeyden o.
Ne güzel işte.
Onların hepsi öyle ama İsmail, o ailenin hepsi öyle.
Ya ben onunla en fazla muhatap olduğum için ben onu söylüyorum yani.
Hı.
Ben öbürleri kötü demiyorum.
Ama özledim ben Ayşe ablayı falan. Ben onları çok seviyorum gerçekten.
Hı, evet. Şimdi gelince hadi gidelim derler. <laughs> Biz Bursa yolculusuyuz.
Gidecek misiniz? Yok ya.
Yok.
<laughs> Abla da böyle belli olmaz.
Bu civcivlerini bırakır da gider miyiz?
Bizim tavuklar var, civcivler var.
Annem bize gelip de bir gün kalamıyor ne musun ya?
Evet. <laughs> O da bir ay. Öyle işte biz sohbetimize devam ediyoruz.
Artık gidemeyiz. Daha sonra gidebiliriz de şimdi gidemeyiz.
Daha sonra nasıl gidecek tavuklar ne?
Emine'ye bırakacağım ya.
Ya biz burada dur ya da annem biz burada dururuz annem bir hafta.
Emine'ye bırakırım. Ya da bunlar dursunlar ya. Murat buradan gitsin gelsin işe.
Ha, ya da bir hafta iki hafta burada duracağız o zaman. Siz de tavuklara
Efendim.
Aynen öyle. Dursun.
bakarım ben. Ne olacak?
Ne olacak ki kızım?
Yani ha, sabah açıyorsun, yemlerini veriyorsun.
Akşam kapatıyorsun, sabah açıyorsun.
Sabah akşam yem.
Akşam yem veriyorum. He, başka bir şey yok.
Biliyorum ya. Aha, yani olsun.
Onların bir arası yok.
Bahçeyi de suladım.
Siz gelene kadar zaten tavuklar kilo almış olur, ben söyleyeyim size.
<laughs>
Ya.
Vallahi senin kesene zarar Murat o zaman.
Bu atar da şimdi sabah acaba doydular mı? Bir de az daha yesinler.
Yo versin, yemiyorlar ki.
Ya.
Fazla verince yemiyorlar.
Yemiyor, yok yok.
Yemiyorlar mı?
At fazla mısırı, hiç öyle kalıyor.
Yok yok yemiyorlar.
Öbür gün sabah.
Baba az önce bakıyorum onlara. Hepsi birden dönmüş bana bakıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Bir şey yapacağım diye.
Ya üst üste de atınca gerçekten yemiyorlar.
Hep öyle.
Kalıyor.
Hep öyle.
Değil mi?
Sen şimdi buradan çık abi balkona, camı aç, hepsi geliyor balkona. Bakıyorlar ne gelecek ya.
Doğru. Evet.
Horoz bu sabah nasıl atlıyor balkona kadar. Sanki, sanki açlıktan ölmüş.
O kırmızı şeydi diyor. Anne o nasıl bakıyor insana? Bana öyle bir bakış attı ki.
O kümes de temizleyelim tabii.
Onlara kümese ilaç sıkman lazım. Tavuklara da ilaç sıkmamız lazım.
Şey yap.
Herhalde tavuk biti var onlarda.
Olabilir.
Tavuklara ilaç sıkacağını döküyordun ya sen, böyle şey yapıyordun ya. Öyle yap. Olmuyor mu?
Bilmiyorum ki, bakmam bakarım.
Bakalım.
Şey,
Ben anlamam da.
Şey ilaçlı suyun içine
İlaç makineyi alayım da.
ilaç koyuyorlarmış. Boğazına kadar sokuyorlarmış, tavukları çıkartıyorlarmış.
Anne hiç öyle yaptın mı?
Yok.
Ben yapmadım da komşular yapmış. Ben YouTube'dan seyrediyorum.
Bir sene diyor. Bir sene diyor şey yap. Aa şeyde yapmış ya.
Yapmış yani ben daha önce YouTube'dan seyrettim.
Bir sene diyor bit yok diyor.
Bak hiç bilmiyordum öyle bir şey.
Ben şimdi tavukların hakkında da oradan bilgi alıyorum. <laughs> Çiçekler
Anladım.
İşte o ilacı sorayım ona da bizde de az yok ki ya.
hakkında, tavuklar hakkında.
Ya nasıl yaptı?
40 tane.
30 tane, belki 30 taneden fazla civciv var.
Bir de 30'da tavuk var.
30 tane de tavuk var.
60 tane. Maşallah.
Vallahi öbürü çıkanlarla 100 tane olurlar.
<laughs> 60 tane canlı var.
Hangi çıkanlar var?
<laughs> 60 değil.
Bir tane daha var ya, yatıyor ya.
Kaç tane kediler var.
Ha, 30 60 o çok çok 70 tane.
Olsun canım. Belki 100 tanedir İsmail. Öbürünü saymadık ki yeni çıkanları. Kaç tane var? 12 tane yeni çıkan da var.
Şimdi olur mu sence?
Hı?
Şimdi ne yaptı biliyor musun Emoş? Civcivleri çıkarttı. Çıktı civcivler. Ben de yumurtanın üstünden kalkmasın diye aldım civcivleri. O hala yatıyor.
Değil mi?
İkinciye yattı.
Vay be.
Kalkmadı.
<clears throat> Yazık yok.
Şey, onun cinsi öyle ama onun annesi de öyleydi. İki sefer yatıyordu.
İki sefer.
Ha, üst üste.
<laughs> Olsun, yapacak bir şey yok.
Aralıklı olsa sorun değil de üst üste kötü oldu.
Yani ha. Zor ya. O da zor anne. Olsun.
Ne yapayım ben kaldırdım, çok kaldırdım. Aa, biliyor babam da. Kalkmadı. İyi, tamam, hadi vedalaşalım.
O değil de o mavi yumurtadan kalkan var ya, onu kesmek lazım. Yattı ya, son günleri geldi de kalktı ya.
3-4 gün çıkmalarına 3-4 gün kala kalktı.
Hepsi gitti yumurtacı.
Değil mi?
Mavi yumurta koymuştuk onun yanına altına. İyi. Vedalaşalım mı?
Hı hı.
Hadi vedalaş İsmail.
Vedalaşalım mı?
Herkese, bütün babaların babalar günü kutlu olsun. Baba adayların da babalar günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi sen söyle.
Babalar günü herkesin kutlu olsun. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek umuduyla.
Sağlıklı kalın.
Sağlık başta zaten.
Sağlıklı günler.
Sağlık başta.